Seyahat edenlerin %90'ı neden bu tuhaf binaları mutlaka görülmesi gerekenler listesine ekliyor? Çünkü bunlar akıllara durgunluk veriyor, beklenmedik ve tamamen unutulmaz. Hadi hızlı bir tura çıkalım. İlk durağımız İspanya'nın Bilbao şehrindeki Guggenheim Müzesi. Çılgın kıvrımlar, parlak titanyum ve insanı durup baktıran bir enerji. Sırada Hindistan'daki Lotus Tapınağı var. Açan bir çiçek gibi şekillendirilmiş, milyonlar için bir barış ve uyum sembolü. Sonra Polonya'daki Eğri Ev var. Duvarları sallanan, çılgına dönmüş bir peri masalı düşünün. Gerçekten başka bir seviye görmek ister misiniz? Abu Dhabi'deki Capital Gate'e bir göz atın. Bu şey Pisa Kulesi'nden daha fazla eğik, hem de bilerek. Ve Ohio ABD'deki sepet binasını unutmayın. Evet, kelimenin tam anlamıyla dev bir piknik sepeti ofise dönüştürülmüş. Hangisi sizi en çok şaşırttı? Bunlardan herhangi birini ziyaret etmek isterseniz, beğenin ve dünyanın en şaşırtıcı yerlerine daha fazla hızlı gezi için abone olun.